Hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bugün gene bebeklerimleyim. Hava çok sıcak. Acayip bir sıcaklar başladı. Vallahi bizi perişan etti arkadaşlar. Kaç gündür video atamıyorum, kusura bakmayın. Hatta Instagram'dan anket yaptım. Dedim ki günde iki video atayım mı diye. Herkes evet dedi ama bir türlü atamadık arkadaşlar. Hava beni perişan etti. Ben de yüksek tansiyon var. Böyle hava sıcak olduğu zaman ayağa kalkamıyorum arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan gidip sahte hesapları takip ediyorsunuz. Instagram adresim Tayfun Demirci T V arkadaşlar. O hesabı takip edin. Oradan sizlerle konuşup sohbet muhabbet ediyorum. Köpek sahiplenmek isteyenlere yardımcı oluyorum. Fakat son bir iki gündür çok büyük sıkıntı yaşadık. Büyük ihtimalle nazar değdi diye düşünüyorum. Arkadaşlar evlatlar kavga ettiler. Kehribar'la Sofia. Ayı'yla Mazlum. Çok fena kavga ettiler. Hatta şimdi siz <laughs> ne oluyor kızım, beni paylaşamıyorsunuz mu? Benim bebeklerimin babayı paylaşamama gibi bir huyu var ya benim maçlarım. Kıskanç kızlarım onlar. Kehribar'la Sofia fena kavga etti. Bugün de onların sizlere son durumunu göstereceğim. Gereken pansumanları, bakımlarını nasıl yaptırıyorum. Bugün onları göstereceğim arkadaşlar. Ya aslında Sofia kafeslerde kapalıydı. Normalde Kehribar'la onları aynı ortamda salmıyorum. Fakat bir dışarı gidip gelmiştik arkadaşlar. Ben de o sırada arabadan yemek indirdim. Sofia da büyük ihtimal onun kokusunu duydu. Sen kafesten atla gel. Kapının önüne. Normalde Sofia bir şey yapmadı Kehribar'a da. Sofia, Kehribar Sofya'yı gördüğü anda direkt daldı arkadaşlar. Ondan sonra on dakika onları ayırmaya uğraştık. Ayı ile Mazlum da çıtır kızana gelmiş. Ayı da çıtırın başında bekliyordu arkadaşlar. Sonra Mazlum da ayının yanına gidince bir anda onlar da dalaştı. Şu anda hem ayı topallıyor hem de Mazlum topallıyor arkadaşlar. Şimdi onların bakımlarını nasıl yapıyorum, nasıl tedavi ediyorum sizlere bir göstereyim. Şimdi onları arkadaşlar şöyle bir sprey kutuya, bunda kristalim vardı, değiştirdim. Batikon koydum. Yaralarını bununla bir temizliyorum mikrop kapmasın diye. Ondan sonra da şöyle bir antibiyotiğim var. Antibiyotik yapıyorum. Böyle kavga ettikleri zaman arkadaşlar. Örnek geceye bakın. Gece gel. Gece gel. Gel gece gel. Bak gecenin ağzına bakın. Gece gel. Gelin kızım, yapmayacağım. Gecenin şu ağzını göster bakın. Şurası yarıldı, gördünüz mü arkadaşlar? Kehribar'la Sofya'da dalaşınca gece de aşağı birbirine girdi. Bakın burası şişmiş mesela. Böyle şişiyor. Bunun için antibiyotik yapmam lazım ama tekrar söyleyeyim. Sakın ha sakın benim yaptığımı yapmayın. Veteriner hekimimize danışın. O ne diyorsa onu yapın. Bir şey olursa ben onun sorumluluğunu kabul etmiyorum. Ben şu an size kendim ne yaptığımı gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi ilk Sofya'nın yanına gidelim. Oradan Kehribar'a geçelim. Onları bir görün. Sizden ricam da beni kırmayın. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aha. Gene başladınız mübarek çocuklar. Gene başladınız ha. Beni görünce bir özgüven geliyor buna, beni görünce. Gel, hayır. Isırır seni, gel.
Hey! Bu arada Hades'le ilgili de güzel haberlerim var. Haberiniz olsun. Hades baba olacak inşallah. Umut ediyorum. Onunla ilgili de ayrı bir video isterseniz söyleyin arkadaşlar. Lan sakin sakin hey. Carlos. Gene gazla geldi. Bir gün yiyecek. Bak Sofia başladı gene bak. Sofia hayır. Akıllı ol kızım. Akıllı ol. Kavga yok. Tamam mı evladım? Bakın şimdi arkadaşlar. Sofya'nın şöyle kafayı bak burayı görüyor musunuz? Arka tarafını komple. E, dün batik olmadım, temizledim. Dur Sofia dur bakayım. Dur bakalım. Hayır hayır hayır. Hayır. Sofia dur evladım dur. Sakin ol çocuğum. Şimdi dur arkadaşlar, kavga edince Kehribar Sofya'nın kafasını kaptı burayı. Şurada birkaç tane delik vardı. Bacağında bir şeyler vardı da. Kim daha çok yaralı derseniz Kehribar'ın durumu daha kötü. Onun sebebi de ayırırken bir onu tut bir onu tut derken bayağı zorlandık. Çünkü dışarıda yedi sekiz tane evlat sağlıklı. Hepsi birbirine daldı. Özellikle Jackie beni deli etti zaten. Bunları ayırıyorum, Jackie de alıyor gene ortalığı karıştırıyor. Jackie hiç rahat durmuyor arkadaşlar. Şu anda dün antibiyotik yapmıştım. Sofya'da herhangi bir şişme, herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğüm üzere. Şu anda durumu iyi duruyor. Yaraları da kapanıyor herhalde. Onlardan yana da bir sıkıntı yok. O yüzden Sofya'ya yapmayacağım. Sofya şu an iyi duruyor. Kehribar'a gidin bakalım gel. Sofya'nın durumu iyi. Hayır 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 Sofya. Hayır dedim evladım hayır. Dur bakalım. Ay sana ne oluyor ay? Sofya'yla mı çiftleşeceksin? He? Öyle planlar mı kurdun? Bunlar birbirine kavuşamayan aşıklar mı yoksa bakayım? Akıllı olun. Kehribar yuvasından bile çıkmıyor. Dün yemek verdim, yemek de yemedi. Çok rahatsızlandım. Marla, huzurum. He, bak şimdi çıkmış. Şöyle gelin Kehribar'ı size bir göstereceğim. Dışarıda kim var? Neyse dışarıya salmayayım da. Ne olur ne olmaz. Yaralı zaten arkadaşlar. Şimdi bakın. Kehribar'ın bu kulağı, küpeli kulağını kaptı Sofya. Ha, şu gördüğünüz yeri. Dün içi kanıyordu ama dün tedavilerini yaptım. Hemen kavga, kavgadan sonra hemen pansuman yapıyorum ki bir şey olmasın diye. Şu bacağının iç tarafını kapmıştı. Orayı da göster. Bak şu bacağının orası. Yaralar gözüküyor mu?
Evet.
Şu anda bacağında şişme var arkadaşlar. Sen gel Ömer böyle yanımıza. Kapıyı aç. Şu anda bacağında arkadaşlar şişme var. Hele ki bu köpeklerde en sevmediğim huy, kavga ettikleri zaman bacağı kaptığımı beni deli ediyorlar. Ha bu bacağı, sol bacağı komple şişik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu niye? Ödem yaptı. Şu anda Kehribar topallıyor o yüzden. Aslında Kehribar'ın sıkıntısı. Rahat duracağı yok. Direkt Sofya'ya çöktü. Yani bir kızım anlaşın daha. Kavga etmeyin daha çocuğum. Dünden beri yemeğini yemedi. Halsizdi. Şimdi biraz daha kendine gelmiş. Sabah hiç dışarı bile çıkmıyordu yuvadan. İster istemez kavgadan sonra oluyor arkadaşlar. <coughs> Şimdi ona güzel bir <coughs> İğnesini yapayım. Ama benim de iğneye ihtiyacım var büyük ihtimalle. Aslan boluyorum. Ne yapayım? Güneş çarptı bugün beni ya. Şu çim işler arkadaşlar bize kafa yedirdi. Bitmek bilmiyor ya. Bitmek bilmiyor ya. Şu çim olayı var ya. Şimdi ilk önce şunun şırınganın içini bir temizleyeyim. Şimdi bizimki bu on kiloya bir bizim ilaç, tamam mı? Kehribar yaklaşık kırk kilo var ama fazla yapmayacağım. Dün de yaptım. Tamam mı? Dozu biraz daha az yapacağım. Antibiyotik öyle her şeye vurulmaz. Düzensiz vurulmaz. İnsanlar da bile biliyorsunuz doktorlar vermiyor arkadaşlar. O yüzden sakın ha sakın veterinerinize danışmadan iş yapmayın. Ben size tekrar söyleyeyim. Bak sonra sorumlusu ben değilim. Bismillah. Dur kızım. Dur kızım. Dur.
Kızım.
Dur kızım.
Gel bari.
Kızım senin iyiliğin için yapıyorum aşkım. İyiliğin için. Bak yüzünün burası da delik. Görüyor musun gözünün altı? Gözünün altı da delik. Bak bacaklara bak bacaklara. Her yeri delik deşik oldu ya. Her yeri ya. Ya rahat duracağı yok ya. Yaşlı kızım benim. Biliyorum yüreklisin. Sen de bir kraliçesin ama rahat dur daha evladım. Şimdi batikon sıkmayacağım. Yaraları kurumuş arkadaşlar. Kavga ettikleri anda yara mikrop kapmasın diye hemen batikona temizleyeyim. Biliyorsunuz batikon tedavi ediyor. Ama şu an gözünün altı bak böyle delinmiş. Gördünüz mü? Kulağı aynı şekilde. Bu kulağında bir sıkıntı var mı bakayım? Kan mı bu, pislik mi? Pislik değil mi? Bu kulağında bir sıkıntı yok. Şu diğer ya küpe var ya hayvanda. Bu küpeyi kapınca sıkıntı işte arkadaşlar. Küpesini çıkarsam mı ne yapsam yorumlara bir yazın ya. Ne diyorsunuz? Yok şu an iyi. İyi iyi. Şu anlık durumu iyi. Yarın toplar. En fazla üç günü var. En fazla üç günü var toplar arkadaşlar. Ya diyorum ya çocuklara bir nazar değdi daha. Nazar değdi, ben anlamadım yani. Sosyalleştirme videolarında ya kendimi övdüm diye mi oldu acaba? Dedim ya böyle böyle anlaştırırım ben falan filan. Lan o videoyu bir çektik, ertesi gün köpeklerin hep birbirine girdi ya. Olmayacak şeyler geldi başımıza vallahi. Şans işte biraz da. Mazlum ne durumda? Mazlum. Oğlum sen hopluyorsun bile lan. Topallıyordun dün. Hey evladım. Mazlumun kulağı çok kötü. Göreceğiniz şimdi gelin. Hayır Mazlum bekle. Dur siz sen içeri girme. Dur Mazlum dur dur. Şşt, şşt, çocuğum dur. Bak ya çok da kötü dediğim. Aslında o kadar da kötü değildi arkadaşlar. Şu kulağının şurası var ya bakın. Burayı Reina yaptı. Şimdi ben Reina'yı dışarı salmıştım. Diğerlerini antrenman alanına kapayıp. Ayıyla Mazlum birbirine girince Reina da gaza geldi. Reina da gitti Mazlum'a daldı. Ayı bir hasar veremedi de Mazlum'a. Mazlum da ayıya çok şükür bir hasar veremedi. İşte Reina gelince üstüme işeme sakın onu yaparken bak. Ya ben biliyorum da senin kitabını biliyorum. Seviyormuş yani üstümüze salıyor ne var. Onun da durumu iyi. Ona iğne yapmaya gerek yok. Oradaki enerji hiçbirinde yok. Baksana şuna. Ya oluyor işte arkadaşlar. Köpekler kendi aralarında. Dur Mazlum dur. Gene kafamı ütüledim. Dur oğlum dur. Dur bebeğim dur. Hayır hayır hayır. Carlos'a ne istiyorsun Carlos'ta? Ne çocuğu? Sevmiyor mu Carlos? Ulan kapı sıkıştı. Allah. Lan bu kapı nasıl sıkıştı? Heh. Tamam.
Öyle kendi aralarında kavga edebiliyorlar yani arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Oluyor. Ben ilacı da orada unutmuşum. Dur. Kırarlar mırarlar onu hemen alayım. Hayır gençler, sakin olun. Bekleyin bakalım. Gene sosyalleştirmeye devam edeceğiz. İlk önce bu sorunu bir çözmem lazım. Diyorum ki Kehribar'la Sofia büyük dalaştı. Onları anlaştırmamız lazım. Ne diyorsunuz? Öyle bir video yapalım mı? Aklımda o var. Şimdiki sırada Reina var anlaştırmada. Niye Reina? Reina'yı arkadaşlar toplu bir şekilde hiçbir köpekle salamıyorum. Bize sıkıntı çıkartıyor Reina. Ee, diğerleriyle hep kavga ediyor. Bir kavga peşinde. Kızım döktürdün mü gene? Oy benim kızıma maşallah. Oy kurban olurum ona ben. Reina! Neredesin? Diğer köpeklerle hep bir sıkıntı yaşıyoruz. Reina'yı en başta sosyalleştirmemiz lazım. Reina'yı sosyalleştirmeye hangi evlatla başlayayım yorumlara yazın. Benim aklımda şu anda kim var diye sorarsanız. Çıtır'ı düşünüyorum da Çıtır yılan mı buldu gene? Bak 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 bak. Orası yılan yuvası ya arkadaşlar, Çıtır'ın orası. Geçen anlatmıştım herhalde size orada yılanı bulduk diye. Orayı inatla kazıyor Çıtır. Herhalde büyük ihtimalle yılan buldu. Gene. Bakayım var mı?
Bir şey görükmüyor buradan.
Ya işte onun çıtır kokusunu alıyor, buluyor yılanı orada. O yılanı orada buluyor, çıtır çözüyor. O yılanı şimdi kökten çözmemiz lazım. En başta bence bu çıtırın yuvasını bir değişelim. Yap şimdi oraya alacağım, atlıyor. O zaman yana alalım buraya.
Süper oranı.
<laughs> İşte buranın da üstü açık. Buradan da atlar.
Şu tarafa alalım.
Orada da kapı yok. Burada da kapı yok. Kapıdan rahat oluyordu ya. O zaman bunun üstüne tel çekeceğiz.
O da olur.
Bunun üstüne tel çekip onu yapalım. Ha, buradaki şuraya geçen güneşlik yapmışım sol tarafa komple. Orayı indirdiler. Hades Baba dün salıktı burada. Dünden beri hala Hades salık. Daha kapamadım onu. Hades Baba da burayı indirmiş. Hatta şimdi bir kapayım onu, Reina'yı salalım. Gelin. Şu ilaçları bir köşeye kaldırayım da şuraya arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. Ha, sakın ha sakın benim yaptığımı yapmayın. Ben kimseye tavsiyede bulunmuyorum. Ben kendim nasıl bir tedavi uyguluyorsam size gösteriyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sakın ha sakın. Gece, geceyi de aslında bir iğne yapsam mı ya?
Şişkinliğini alır değil mi yine?
Zaten şişkinlik için yapıyoruz ya onu. Daha gece rahat durmuyor ki. Onu çekimden sonra yapak. O rahat durmaz. Sen tutarsan öyle yaparım ben. Yoksa şimdi bana sıkıntı çıkaracak. Hades babayı. Gel, Carlos yok değil mi piyasada?
Carlos görükmüyor şu.
Gel gel gel. Gel Hades gel. Çabuk oğlum, çabuk çabuk çabuk. Koş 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 koş. Aslanım benim be. Allah'ına kurban senin. Seni verene kurban. Tamam, en sakat yere koyduk Hades'i de. Şaka gibi. Dur inşallah. Oğlum bu komple gitmiş ya.
Komple gittik ya sen de yan tarafa koyun ha.
Şuraya mı koyayım?
Oraya da olur. Ha orası daha Belli olmaz abi.
Bir şey olmaz burada ya.
Carlos gelir.
<laughs> Burada da Mazlum var.
Şuraya koy.
Burada kim var? Marla mı?
Marla yan tarafta. Orada kehribar var.
Ulan nereye koyayım? Carlos gelecek şimdi ya. Oğlum bir var, burası var. Orada da Mazlum var. Mazlum'un yerini değişmemiz lazım. Dur aslında Reina'yı çıkaracağım ya şimdi. Ulan arkadaş kafes diye bir şey kalmamış ki ya. Komple kopmuş. Vurma işte. Vurma. Hadi düzgün duralım. Şimdi gelin bir Reina'yı alayım arkadaşlar. Reina'yı ufaktan geceyle deneyeyim mi? Dur bakayım. Gece gel. Reina'yla tanışın. Reina'yla tanışın kızım. Reina babası yer. Zaten ona geceyle birbirini seviyor mu? Onu bilmiyorum da. Ağır aşağı geliyor. Koş koş. Koş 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 saldırmaya geliyor. Puş. Senin ben kitabını biliyorum senin. Sen var ya sen az puş musun sen? Kıskanç kız seni. Hemen saldırmaya geldi hemen. Gel hele bakayım. Lan, lan ne oluyor? Tımarlayacağım tımarlayacağım. Şşt. Lan manyak mısın? Bunun Raşa gel. Tımarlayacağım bir evladım. Gel. Gel. Raşa gel. Gel kızım gel. Azıcık tımarlayayım seni. Oğlum niye saldırıyorsun? Kızım. Saldırma çocuğum, tımarlayacağım evladım. Canım kızım benim. Tımarlayayım seni az. Heh. Gel bak sırtına yapayım gel. Geç. Isırma. Buna dokunamıyoruz bile bak. Bak. Hemen hırlıyor. Lan tımarlayacağım tımarlayacağım gel. O tüylerini bir toplayayım senin kızım. Kızımın kızımın tüyleri varmış diyeyim. <laughs>
Olsa kaçamazsın.
Lan arkadaş dokunmamız bile mümkün değil la arkadaşlar. Vallahi billahi şaka gibi. Tımarlayacağım ona müsaade etmiyor bak. Gel az gel. Şu papuşun tüylerini alayım. Saldırma çocuğum, temizliyorum seni. Temizliyorum ayol. Dur. Saldırma yavaş. Gel hele yanıma sen. Yanıma gelip sevdireceğim de aniden ısırır diye korkuyorum. Yoksa onu ben de biliyorum. Ya şimdi seveyim, sevmeye çalışayım, onu yaptırmaz. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Manyak manyak gel. Manyak, buna bizim tımar yapmamız mümkün değil. Bak lan oğlum tımarlayacağım ya. Yok Raşa kendi kendine dökecek artık. Kıza dokunmamız bile mümkün değil arkadaşlar. Reynam geziyor musun?
Koyak mı abi Reyna'nın?
Hayır, Hadesler yine kapışıyor. O bir ara başıma geldi buraya ilk geldiğim zaman.
Reyna'nın yerine
He. Bir şey olmaz şimdi. Carlos nerede?
Bu arada da bu tankı buraya aldık arkadaşlar. Çoğunlukla su olmuyor. Çok nadir geliyor. Su geldiği zaman da hemen dedik bunu bir dolduralım. Yarısına kadar doldurduk. Suları fullledik çünkü su sürekli gidiyor. Biz acayip bir sıkıntı çekiyoruz kaç gündür. Su işinden dolayı. Ee, bunu hemen dedim dolduralım, buraya çekelim tankı. İhtiyacımız oldu mu dedim, kafesleri yıkamak için zor zaten. Gidiyor sağdan soldan su çekiyor. Çok uğraşıyoruz. Dedim kafesleri yıkamak için bu dolu olsun. Burada dedim hemen halledelim arkadaşlar. Şimdi bugün de şu çimleri biçmeye devam edeceğiz. Ya şu çim işi beni delirtti işte arkadaşlar. Bitmiyor, bitmiyor. Aha ne oldu oğlum? Faysal'ım. Faysal çimi duyunca anırmaya başladı. O çimleri diyor ben biçeceğim diyor. Bir dahakine Faysal'a ziyafet videosu mu yapsak Ömer?
Yapalım.
Şu dışarıda çiçekler var ya sarı sarı.
Evet.
Onları keseyim hepsini Faysal. Aa şöyle bak şu çiçeklerden. Dışarıda var ya kapının önünde. Onları Faysal'a kesip ziyafet yapalım mı?
Bence yapalım abi.
O zaman bir dahakine Faysal'ın bakımını çekelim. Ne diyorsun?
Tamam.
O zaman yorumlara yazın arkadaşlar. İstiyorsanız onu da yapacağım. Bugün de dedim sizlere evlatların bir son durumlarını göstereyim. Bahçeyi mahçeyi bir görün. Zaten başka bir değişiklik yok. Bahçede çimleri biçmeye devam ediyoruz arkadaşlar. O kapıları tadilatlarını yapmamız lazım. Jeneratörümüz bozuk şimdi. Onu bir halledelim. Allah izin verirse ondan sonra cima kaynak makinesiyle onları bir kaynaklayıp tutturmamız lazım. Çünkü kafesler emanet duruyor. Allah korusun bir sıkıntı olduğu zaman kaçıp kavga edebilirler. Yani nasıl bir kavga olduğunu şimdi gördünüz. Kehribar'ın sıkıntısını. O anları bir yaşadığımı görsen on dakika ayırmaya uğraştık. Bizi perişan etti arkadaşlar. O yüzden şu sosyalleştirmeye devam etmem lazım. Bir dahakine de isterseniz onu da yapacağım, hangi evlat olmasını da istiyorsanız yorumlara yazın. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.